İstanbul Avcılar'da indirim çadırı kuruldu. Çeşit çeşit binlerce ürün yüzde yetmişe varan indirimlerle alıcıya sunuldu.
yirmi liraya şu nerede görülmüş yani yirmi lira?
Fiyatlarımız mağazalara göre <laughs> aşağı yukarı yüzde yetmiş daha uygun.
İndirim çadırı Avcılar'da kapılarını açtı. Her biri birbirinden uygun yüzlerce ürün görücüye çıktı.
Gayet güzel.
Züccaciyeden ev tekstiline, ayakkabıdan monta, halıdan kilime kadar her şey bir arada. Üstelik her biri yüzde yetmişe varan indirimli fiyatlarla.
Çok beğendim. Fiyatlar da aşırı uygun. Yani normal piyasaya göre bayağı bir uygun oldu burası.
Bu montlarımız elli lira. Ee, şu an çadırdaki en uygun montlardan biri diyebilirim.
Bu çadırda bir kazak fiyatına baştan aşağı bir kombin yapmak bile mümkün.
Ee, mesela şu kombini yüz liraya yaptım. Eteği, kazağı ve üzerine patlatacak bir kabanı. Ee, toplamı yüz lira. Dışarıda bir tane kazak almaya kalktığın zaman yüz elli iki yüz liradan başlıyor.
Erkek çocuğuna bakıyorum ben, dört yaş grubu.
Evet.
Ve bayağı uygun geldi bana takım olarak. otuz T L.
Çadır alışveriş severler için yirmi dört Kasım'a kadar açık olacak.